Civciv yumurtadan çıktıktan sonra bizim işletmemize geliyor. Bu işletme de tamamen üreticimizin, bizim kendimizin el emeğiyle, görüyorsunuz ne kadar sıcak terliyoruz. Burada bu 45 gün boyunca gün gün canlı hayvan takibiyle bu hayvanı yetiştiriyoruz.
Ben davetimizi kırmayarak bizi onurlandırdığınız için önce basın mensuplu arkadaşların herkesine, Sakarya basınına çok teşekkür ediyorum. Burada Hendek bölgemizde işletmesini gezdiğimiz Özer Bey, Özer Özçınar, Ergün Bey'e de teşekkür ediyoruz. Çok güzel üretimler yapıyorlar. Hendek bölgesi bahsetmiştim. Sakarya bölgesinin en büyük tavuk üretimi yapılan bölgemiz. Ve en iyi üreticilerimizden ikisi performans açısından da. Tabii sektörümüzün de sorunlarıyla ilgili siz işletmelerimizi gezdirdik. Nasıl bir üretim yapıldığıyla alakalı canlı görülmüş ihtimali oldu. Yani baktınız hayvanları nasıl yetiştiriyoruz. Herhangi bir farklı bir uygulamamız yok. Tamamen doğal, nezih bir ortamda diyelim. Hayvanların genine, yapısına uygun bir şekilde yetişim sağlanıyor. Sizin sormak istediğiniz başka? Tabii burada bir de şunu da değinmeden geçemeyeceğim. Biz bir yıldır yönetimdeyiz. Bir yıldan beri pandemiden sonra yani ülke olarak, dünya olarak bir pandemi süreci geçirdik. Aslında daha önce bu toplantıları çok daha sık üyelerle bir araya geliyorduk. Ama bu pandemi sürecinde çok sık bir araya gelemedik. Yasak olduğu için gelemedik. Ama bu süreç geçti. Artık bundan sonra da inşallah üyelerle beraber, hep beraber çiftlik ziyaretleri tekrar yapmaya devam edeceğiz. Yönetim olarak sizlerle beraber, hep beraber diyelim, güçlü bir şekilde sektörü savunma adına, üyelerimizin haklarını arama adına, tüketicilerimizin haklarını arama adına da devam edeceğiz.